Merhaba, ben Gökçe Daştan. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bitirme projem evcil hayvanlar için mobil tabanlı takip sistemi. Projemi doktor öğretim görevlisi Musa Aydın hocamızla beraber gerçekleştirdik. Projemizde GPS teknolojisi kullanarak evcil hayvanın boynuna yerleştirdiğimiz bir cihaz sayesinde GPS modülden aldığımız konum bilgisini mobil uygulamada harita ekranına göstererek hayvanın anlık takibini gerçekleştirdik. Projemizde kullandığımız malzemeler STM32F4 geliştirme kartı, SIM800 GSM modül ve GPS modülümüz. Veri tabanı olarak Firebase veri tabanını kullandık. Server aracılığıyla da verilerimizi yolladık. Projemizde STM32F4 geliştirici kartının STM32 Cube programı üzerinden kullanılacak pinlerin belirlenip daha sonra ARMKL Microvision programı üzerinden kodlanıp çalıştırılmasıyla başlanılmıştır. GPS modülden alınan konum bilgileri STM32F4 geliştirici kartına gönderilmiştir. Daha sonra bir dizide saklanmıştır. SIM800'de GSM modül ile bu dizi server'a gönderilmiştir. Server'a gönderilmesindeki amaç GPS modülde bize sadece enlem ve boylam değil birçok farklı data gelmektedir. Tarih, saat, yükseklik, sıcaklık gibi bir sürü değer gelmektedir. Ancak bizim ihtiyacımız olan sadece enlem ve boylam bilgileridir. Bu nedenle ilk önce server'a gönderilip server'da bu dizi parse edilmiştir. Data içerisinden ayrıştırılan bu enlem ve boylam bilgileri gerçek zamanlı olan Firebase veri tabanına gönderilmiştir. Firebase veri tabanında oluşturulan veri tabanında enlem ve boylam değerleri anlık olarak gerçek zamanlı bir şekilde saklanmıştır. Mobil tarafında geliştirilen iki uygulama sayesinde alınan bu enlem ve boylam bilgisi harita ekranında gösterilmiştir. Admin uygulamamızda kullanıcı ve cihaz tanımlaması yapıp oluşturduğumuz kullanıcılara cihaz ataması yapıyoruz. Android uygulamamızda ise harita ekranımızda serverdan aldığımız bu enlem ve boylam dizilerini harita ekranında gösterip anlık takibini hayvanın kolayca yapabilmekteyiz. Sonuç olarak iki farklı Android uygulamasına sahibiz. Birisi evcil hayvan takip programı. Burada hayvanın takibini yapabiliyoruz harita ekranı üzerinde. Diğeri ise takip admin programımız. Burada da kullanıcıları ve cihazları yönetiyoruz.
Projemizin sunumuna geçecek olursak, projemizde STM32F4 geliştirici kartını kullandık. Bu kart ile GPS modülden aldığımız Konum bilgilerini STM32F4 üzerinde bir dizide tuttuk. Daha sonra SIM 800 ile GSM modül ile içerisine SIM kartımızı yerleştiriyoruz. Bu sayede SMS gönderebiliyoruz, arama yapabiliyoruz veya web'e ulaşabiliyoruz. Biz bu modül ile GPS modülden aldığımız datayı Keil'da AT komutları üzerinden C koduyla web'e gönderiyoruz. Web'de Firebase üzerinde bir gerçek zamanlı veri tabanında tutuyoruz. Android Studio üzerinden geliştirdiğimiz uygulamamıza kullanıcı adı ve şifremiz ile giriş yapıyoruz. Şu an benim kendim elle atadığım okulumuzun konumunu göstermektedir. Şimdi projeyi Keil üzerinden derleyip çalıştırıyoruz ve güncel konumumuzu gelmesini bekliyoruz. Şimdi projemizi derledik, çalıştırdık ve konumumuzun gelmesini bekliyoruz. Yaklaşık 40 saniyelik bir süreyle konumumuz gelmektedir. Evet, şu an konumumuz güncellendi. Şu an bulunduğumuz konumu Bayburt Danişment Köyü olarak görmekteyiz. Projemizde diğer bir ekran olan daha fazlası ekranında kullanıcı ve cihaza ait bilgiler, bildirimler, kullanıcı hakkındaki diğer bilgiler ve çıkış kısmı bulunmaktadır. Uygulamamızdan çıkış yapıyoruz.